Gerek yok.
Duran sana diyorlar kardeşim.
Düşman hedef objeyi ele geçirdi. Onlara engel olun. Görev başarısız. Birliklerimiz elimine edildi.
Tuzisine, tuzisine sokacağım şimdi. Adamlar bir o vuruyor bir o vuruyor ya.
Düşman hareketi belirlendi.
Ben gitmiyorum oradan.
Gözünüzden ayırmayın.
Yok lan kaybetmeyiz herhalde.
Ben gideceğim.
Oynarsa kaybetmeyiz. Şu an makaraya vuruyoruz da.
Gel eve gidelim Yusuf. Adam evde beklemiş. Köprü gibi yerin orada.
Orta girdi. İçeride objede.
Görev başarısız.
Yusuf ne yapıyorsun kardeşim?
Birliklerimiz elimine edildi. Düşman hareketi belirlendi. Gözünüzden ayırmayın.
Tamam. Abi oyununa başlayacağım. Laga gir. Ah geldi silah. Öldüm ama adam yerimi biliyor.
Düşman hedef objeyi ele geçirdi. Onlara engel olun. Görev başarısız.
Çok vurum ama adam.
Hadi ya alın şunları ya.
Birliklerimiz elimine edildi.
Bunu aldım ha. Kafamı toplayamadı beyler.
Düşman hareketi belirlendi. Gözünüzden ayırmayın.
Emre üç oyundur üç yüz elli ping ya. Bunu nasıl düzelecek ama?
Görev başarısız.
Ne yapayım oğlum? Hangi birine bakayım amına koyayım?
Birliklerimiz elimine edildi.
Sormayın ya. Harbiden boka sardık ya.
Düşman hareketi belirlendi. Gözünüzden ayırmayın.
Emre pingini düzeldi. Hadi be kardeşim. Hay amına kodum. Tövbe tövbe ya. Muzo bekle gelsin bekle. Orta Bekle orada. Beklesin orada, söylesin orada.
Bir eğiliyor, açıyor gösteriyor.
Görev başarısız.
Aa bak izliyor.
Mal ya. Harbi mal ya.
Birliklerimiz elimine edildi. Düşman hareketi belirlendi. Gözünüzden ayırmayın. Görev başarısız. Birliklerimiz elimine edildi.
User left your channel.